Dideban'ın tepesinden, meşhur Bitlis Kalesi'nden, beş kaza dört mahallesinden gelenlere selam olsun. Adilcevaz Ahlat'ına, Mutkisine, Hizan'ına, denizine, Tatvan'ına kucak kucak selam olsun. Cevizine, şan balını, tütününe, tabağına, şorbalığa selam olsun. Bitlis'in içli köftesi, isi, isi hes dolmesi, kışın çortı taplemesi yapenlere selam olsun. Can kardeşler, can bacılar, benden size selam olsun. Bitlis Deresi'nin Güney Toroslar'da açtığı derin vadide, medeniyetlerin birleştiği, Doğu Anadolu'nun en eski ticaret yollarının üzerinde kurulu, 19. yüzyıl gezginlerinin anlatımıyla görkemli, çekici, uysal bir kent. Bitlis. Bitlis doğusunda Van Gölü ve Van ili, güneyinde Batman ve Siirt, batısında Muş ve kuzeyinde Ağrı illeriyle çevrilidir. 8582 kilometre karelik alana sahip Bitlis'in ilçeleri, Tatvan, Ahlat, Adilcevaz, Hizan, Mutki ve Güroymak'tır. Bölgenin kültür evrimi milattan önceye dayanır. İlk yerleşimci Urartulardan sonra Persler, Makedonyalılar, Romalılar, Araplar, Bizanslılar ve Türklerle biçimlenmiştir yöre uygarlığı. Sağlam yapılı kaleleri, kervansarayları, hanları, camileri, kubbeli hamamları, köprüleriyle Doğu'nun tüm güzelliklerinin toplandığı bir kenttir Bitlis. Bitlis Kalesi adını Makedonya Kralı Büyük İskender'in komutanı Bedlis'ten almıştır. Ünlü gezgin Evliya Çelebi, seyahatnamesinde Bitlis Kalesi'ni şöyle anlatır. Kalenin çevresi yaklaşık 3 kilometre. Duvarının yüksekliği 56, genişliği 7 metredir. Kalenin yarısını kaplayan bir sarayla 30 ev, kale dışında da 17 mahallesi vardır.
19. yüzyılın bütün gezginleri tarafından canlı ve güzel bir kent olarak anlatılır Bitlis. Osmanlı İmparatorluğu'nun son zamanlarına kadar Şerefiye, İdrisiye, Hatuniye, Şükriye ve İhlasiye gibi medreseleriyle bir ilim ve kültür merkezi de olmuştur. 1216 yılında Selçuklular tarafından inşa edilen İhlasiye Medresesi, 1569'da 2. Şeref Han tarafından tamir ettirilmiştir. İl Kültür Müdürlüğü'nce restore edilen medrese, Selçuklu mimarisinin plan ve süsleme sanatını yansıtır. 17. yüzyılda yapıldığı sanılan ve yeniden restore edilen Yusufiye Medresesi, genel çizgileriyle yöresel mimari geleneklerinin ve işçiliğinin güzel bir örneğidir. Bitlis'in en büyük camii Şerefiye 1524'te 4. Şeref Han tarafından bir külliye olarak yaptırılmıştır. Camii yöresel mimari özellikler taşır. Alt kısmı 8 kişilik minaresi, taş kapısı, işleme yazılarıyla 16. yüzyıl Selçuklu taş işçiliğinin en güzel örneklerinden biridir. 1801 yılında yapılan Gökmeydan Camii minaresi, 1924 yılında Atatürk'ün emriyle onarılmıştır. Yazıtından 1783 yılında Maksud Paşa tarafından yaptırıldığı belirlenen Alemdar Camii, Osmanlı mimari özelliklerini taşır. Caminin yanındaki türbede yatan, bir adı da Alemdar Baba olan Feyzullah el-Ensar, Hazreti Ömer zamanında Bitlis fethine katılmış ve burada şehit olmuştur. Şeyh Muhammed Küfrevi Hazretlerinin türbesi, yuvarlak kubbesiyle genç devir İstanbul türbeleri mimarisini andırıyor. 1822 tarihli Şeyh Hasan Türbesi, tekke ve türbeden oluşan ilginç bir yapı topluluğu. Ayrıca Hatibiye şehitliğinde çok sayıda sahabe ve şehitler gömülüdür. Üç Bacılar Türbesi'nin 2. Şeref Han'ın şehit düşen üç kızına ait olduğu sanılıyor. Evlenememiş genç kızlar bu türbede hayırlı bir kısmet için dua ederlermiş. Camileri, türbeleri, eski evleriyle Bitlis'in her köşesinde tarih yaşar. Yöreye özgü mimarisiyle bir asır öncesinden günümüze ulaşan bir Bitlis evi. Bu levhada binayı yaptıran Ahmet Ağa ile ataları ve binanın yapım yılı olan Hicri 1315 tarihi yazılı. Evin ilginç tavan süslemeleri ve duvarlarındaki ahşap panolar üzerine işlenmiş motifler, ilk yapıldığı haliyle günümüze kadar gelmiş. Ahmet Ağa, kapının üstündeki levhaya kendisi için bir hayır duası yazdırmış. Dua şöyle: Maşallah. İlahi, bu makam sahibi daim sait olsun. Gelip cennet sarayına, cehennemden uzak olsun. Şifalı sularıyla da ünlüdür Bitlis. Özellikle mineral bakımından zengin olan acı su kaplıcası, romatizma ve mide hastalıklarına deva sunar. Yörenin bir başka özelliği de, zengin kireç taşı yataklarından yontularak elde edilen toz kireç inşaat alanında, ilin pek çok yerinde bulunan yataklardan elde edilen pomza, çimento sanayinde ham madde olarak kullanılıyor. Bu bölgedeki hanlar ve kervansaraylar, Orta Anadolu'dan gelerek Elazığ, Bingöl, Muş üzerinden Bitlis'e ulaşan ve Tatvan üzerinden Van'a bağlanan karayolunun geçmişte işlek bir kervan yolu olduğunu ortaya koymakta. 16. yüzyılda Van Beylerbeyi Hüsrev Paşa'nın yaptırdığı Başhan. Yine Hüsrev Paşa tarafından yaptırıldığı sanılan ve kendi adıyla da anılan Papşen Hanı. Bitlis yöresinin ekonomik yaşamının temelini hayvancılık oluşturur. Halkın en önemli geçim kaynağı olan hayvancılık, yöre mutfağına da yansımıştır. En ünlü yemeği ise keçi etiyle hazırlanan büryan kebabıdır. Bir çeşit tandırı andıran kuyu, çalı yakılarak ısıtılır. Kuyunun ağzı sac kapakla kapatılıp kenarları çamurla sıvanır. Kuyudaki suyun buharıyla pişen et, 1,5-2 saat sonra servise hazır hale gelir. Tarımı ve hayvancılığıyla ünlü Hizan ilçesi, Bitlis'in güneydoğusunda yer alır ve balıyla ünlüdür. Hizan ilçesine gidip de karakovan balı yememek mümkün mü? Van Gölü'nün doyum olmaz güzelliklerini hayranlıkla izleyebileceğiniz, Nemrut Dağı'nın doğu etekleriyle Van Gölü kıyısındaki doğal liman arasındaki düzlükte kurulu Tatvan. Avrupa'yı İran'a bağlayan demir yolunun kalbidir Tatvan. Feribotla Van'a aktarılan trenler, Kapıdağ sınır kapısından İran'a ulaşır. Karşıdan bakıldığında sırt üstü yatmış bir insan izlenimi veren Nemrut Dağı, 2935 metreye ulaşan yüksekliğiyle ülkemizin etkinliği en son duran yanardağıdır. Mitolojiye göre tanrılık iddiasıyla göklere tırmanan Nemrut burada konaklamış.
Mitolojisi ve doğal güzellikleriyle bir turizm merkezi olan Nemrut Dağı'nın krater gölüne kadar düzgün karayoluyla ulaşılabiliyor. Nemrut Dağı'nda 4000 ve 2000 metrekare alana sahip iki krater gölünde kefal ve aynalı sazan balığı üretilmekte. Küçük gölde su ısı sıcaklığı 45 derece olan, mevsime göre yer değiştiren ve romatizmaya iyi geldiği bilinen doğa harikası kaplıcalar bulunmakta. Bir doğa mucizesini Nemrut'tan görebilirsiniz. O muhteşem gün batımı ve aynı anda ayın doğuşunu izleyebilmek için her gün onlarca turisti Nemrut'a çekiyor. Tatvan'da yerli ve yabancı turistlerin kalabileceği 2 ve 3 yıldızlı oteller bulunmakta. Bunlardan biri de Kardelen Oteli. 154 yataklı otel, lobisi, mini barı, yöre yemeklerinin sunulduğu restoranı, saunası, kafeteryası ve otoparkıyla hizmet vermektedir. Yörenin doğasındaki canlılık ve renklilik folkloruna da yansımış. Van Gölü'nün kuzeybatı kıyısındaki sırtlarından birine yaslanmış eski bir yerleşim merkezi Ahlat. Kuzeyinde Süphan, batısında Nemrut Dağları yer alır. Selçuklu Rönesansı'nın yaşandığı bir yer olarak tarihe geçen Ahlat, 12 ve 13. yüzyılda Kubbetül İslam adıyla anılmış. Hasan Padişah, Ahlat Selçuklu mezarlığında yatmaktadır. Usta Şagirt kümbetlerindeki kaynağının Orta Asya olduğu söylenen ejder motifi, ölüm ve ruhun devamlılığını simgelediği gibi, aynı zamanda mutluluk ve bereket sembolü. Hazreti Muhammed'in bayraktarlığını yapan ve burada şehit düşen Abdurrahman Gazi'nin türbesi. Yavuz Sultan Selim'in emriyle yapılan Sahil Kalesi. 1584 tarihli Kadı Mahmut ve İskender Paşa Camii, kale içinde yer alan iki büyük yapı. Bitlis Özel İdaresi tarafından 1986 yılında yaptırılan Selçuklu Oteli. 80 yataklı otel, restoranı, lobisi, plajı ve otoparkıyla yerli ve yabancı turistlere hizmet veriyor. Ahlat'ın önde gelen el sanatları kilim ve halı dokumacılığıdır. İşte 25 genç kızın çalıştığı 16 tezgahlı kilim atölyesi. Türk motiflerinin işlendiği bu atölyede bir kilim iki kişi tarafından 20 günde dokunmakta. Ayrıca hereke tipi halılar da üretilmekte. Bastonculuk ve taş işçiliği yüzyıllardan beri süregelen el sanatlarındandır.
Van Gölü'nün kuzey kıyısında bir yamaçta kurulu Adilcevaz. İlçe topraklarını Süphan Dağı ile Van Gölü arasındaki düzlükler oluşturmakta. Az olmakla birlikte Urartu izlerine rastlanan Adilcevaz Kalesi. Kale, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar döneminde de onarım görerek kullanılmış. Adilcevaz'ın tarihi kadar eski, 2000 yıllık bir ağaç. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan ilçede, başta kayısı olmak üzere ceviz önemli bir yer tutar. 19. yüzyılda ceviz ağaçlarının gövdeleri kaplama işlerinde kullanılmak üzere Fransa'ya ihraç edilirmiş. Halen Adilcevaz ceviz kerestesi mobilya sanayinde önemli bir yer tutmakta. 4058 metrelik yüksekliğiyle Türkiye'nin ikinci dağı Süphan. Süphan Dağı, lavlar, sünger taşları ve küllerden oluşmuş tipik bir volkan. Adilcevaz'ın 6 kilometre kuzeyinde volkanik bir tepede kurulmuş Kef Kalesi. Mutki ilçesi, ilin en engebeli yerleşim yeridir. Burada yaşayan insanlarımız ihtiyaçlarını doğadan karşılarlar. En önemli el sanatları, yöresel ayakkabı, harik ve çanak çömlek yapımıdır. Bitlis. Tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir turizm cenneti. Şark ilinin dürdanesi, ana yurdun bir tanesi, hesapsızdır pervanesi, ben meftunum Bitlis sana. Tabiatın yadigarı, bahşeylemiş bu diyarı, buzdur sanki çeşmezarı, ben meftunum Bitlis sana. Dağlar onun bekçisidir, o dağların incisidir, aşıkların hancısıdır, ben meftunum Bitlis sana. Kimya mevcuttur dağında, hazineler toprağında, bülbül öter her bağında, ben meftunum Bitlis sana. Kış bitince kalkınca kar, cennet olur sanki bahar. Bülbül öter lüylü bahar, ben meftunum Bitlis sana. Dört tarafta var meşesi, bağı İrem her köşesi. Zevk ehlinin eğlencesi, ben meftunum Bitlis sana. Ahu hayat kaynakları, tatlı akar kaynakları, hayran eder aşıkları, ben meftunum Bitlis sana.
Bu gülşene bir nazar kıl. Sen sus Naim, kendini bil. Metheylemek haddin değil. Ben meftunum Bitlis sana.